Merhaba Amigurumi sevdalıları. Bu videomuzda baykuşumuzun göz kısmını öreceğiz. Hangi gözü öreceğiz diye sorarsanız gri baykuşumuzun şu sarı olan gözü öreceğiz. Dilerseniz başlayalım. Ben baykuşumun gözünü siyah ve turuncu renklerde yaptım. Siz öreceğiniz baykuşun rengine göre tabii ki rengini ona göre ayarlayacaksınız. Dilerseniz başlayalım. Önce şu siyah kısımla başlıyorum. Yani göz bebeği kısmıyla başlıyorum. Evet, sihirli halka içerisine 6 sık iğne ile başlıyorum göz için. 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğnemi ördüm. Şimdi hemen sihirli halkamı kapattım. Şimdi her sık iğne içerisine çift batıyorum ve 12 sık iğneye ulaşıyorum. 2 4 6 8 10 ve 12 olacak şimdi. Evet, şimdi siyah kısımla siyah iple işim bitti. Yani şu orta kısmı, göz bebeği kısmını oluşturmuş olduk. Sihirli halkamın ipini çektim. Hemen yer belirleyicimi de koyacağım tabii ki. Şimdi başka renk ipe, yani benim turuncu ipe geçeceğim. Benim göz rengi için turuncu ipe geçeceğim. Turuncu ipim burada. Şimdi turuncu ipe geçerken bir sık iğne bir artırmayla başlayacağız. Şöyle hemen rengime geçmem lazım. Evet, hemen turuncu rengime geçiyorum. Evet, bunu bir sık iğne kabul ettim. Şimdi bir artırmayla devam ediyorum. Evet. Bir sık iğne ile hemen ipime geçtim. Hemen yanında bir artırma yapıyorum. Evet, bu sırayı da böyle bir sık iğne bir artırma olarak bitiriyorum. Bir sık iğne bir artırma bu sıramız. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir sık iğne bir artırma.
Evet, sona geldim. Bir sık iğne, bir artırma. Şimdi ip eklediğim için şöyle arkasını çevirip şu siyah ipten kurtulmam lazım. Siyah ipimi kesiyorum. Evet, o ipimi topladım. Şimdi eklediğim turuncu iple kestiğim siyah ipi birbirine bağlıyorum ki örgüm sağlam olsun, açılmasın diye. Renk değişikliklerinde hep böyle yapıyoruz. Şöyle hemen bağlıyorum. Daha sonra örgüme devam edeceğim. Tamam. Şimdi bir sıra daha örmem lazım benim. Yani şu ikinci sırayı, turuncunun ikinci sırasını örmem lazım. İlk turuncu sırasını ördük. Şimdi iki sık iğne bir artırmayla turuncunun ikinci sırasını öreceğiz. 1, 2 sık iğne, bir artırma ve sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. 1, evet, 2 sık iğne bir artırmayla göz kısmımızı da bitirmiş olduk. Şöyle ipimizi alalım, renkli ipimizi. Tabii ki arkasındaki bu iplerin saklanması gerekiyor. O ipleri saklayacağız. Şöyle göstereyim ben size gözümü. Bakın, gözümüz tamamlandı. Şu gözün, siyah gözün ortasındaki pırıltılar, yani şu beyaz pırıltıları ise gözü kafaya diktiğimizde yapacağım ben. Size o zaman göstereceğim. Şimdi onları yapmıyorum. Gözü kafaya dikerken, monte ederken o pırıltıyı da o zaman oraya işleyeceğiz. Evet, şimdi dikecek kadar ip bırakıyorum. Biraz uzunca olsun ki gözün kenarını, çünkü yuvarlağını dikerken yetmesi lazım bu ipin. Yuvarlağı dikerken yetmesi lazım. O yüzden şöyle biraz uzunca ip bırakıyorum. İpimi çektiriyorum. Şimdi gözümüz bitti. Ben arkasındaki ipleri de sakladım. Yani yok ettim ve kestim. Şimdi mesele şu. Bakın şurası yarık gibi duruyor. Şuna bir bakın isterseniz. Bu biraz daha yuvarlak duruyor. Bakın hatta gayet güzel yuvarlak duruyor. Şimdi bunu nasıl elde ettiğimi size göstereyim. Burası çok yarık durduğu için diktiğimizde de biraz çirkin durabilir. O yüzden şu kısmı yok etmemiz lazım. O yüzden ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Bakın şu bitme yeri var ya, gözün bitiş yeri. Oradan hemen sık iğneleri sayın. Birinci sık iğne, ikinci sık iğne ve şu üçüncü sık iğneye Dıştan içe doğru bakın. Şöyle dıştan içe doğru iğnemi batırdım, çıkardım. Şimdi hemen o bitişteki sık iğne var ya, bitişteki sık iğne şu yüksek duran yer. Alttan itibaren de o sık iğneye şöyle bir geçiş yapıyorum. Alttan yukarı içe yukarı doğru, yani içten dışa doğru şöyle bir geçiş yapıyorum. Şöyle bir çektiriyorum. Bakın o yuvarlaklığı sağlamış olduk. Böylece diktiğimizde gözümüz çirkin gözükmeyeceğiz ve gözümüz hazır. Şöyle yan yana koyayım. Evet, baykuşumuzun gözlerini ördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.